Ve iz qala rabbuka lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Bir nimet daha var. Biz yeryüzüne ne olarak gönderildik? Halife olarak gönderildik. Yani naiplik görevimiz var. Birinin yerini tutma, bir iş yapmak üzere bir vazifeyle gönderilmişiz buraya. Hilafet bu manaya geliyor. Yani sen Allahu Teala'nın içindeki her şeyi senin için yaratmış olduğu bu yeryüzüne, bu yeryüzünün bir bakıma sahibi olarak. Kim adına? Ama Allahu Teala adına sahibi olarak bu dünyaya ne yaptın? Gönderildin. Orada onun sana verdiği yetkiyle ne yapıyorsun? Barınıyorsun, bulunuyorsun ve istifade ediyorsun. Şimdi bütün bunlarla beraber nasıl kalkar da Allahu Teala'yı inkar edersin? Nasıl olur da Allahu Teala'ya nankörlük edersin? Nasıl olur da Allahu Teala'nın varlığına, birliğine zede getirecek bir itikada sahip olursun? Senden bile daha zayıf olan, senden bile daha çaresiz olan, senden bile daha fazla yardıma muhtaç olan bir varlığı ne yaparsın? Kalkarsın Allahu Teala'ya ortak koşarsın. Yani hani şu dünyaya baktığımızda, dünya ve dünyadakilere baktığımızda şu dünyada belki görünür itibariyle insanoğlundan güçlü varlıklar vardır yani. Ama hepsinden en iyi istifade eden ve onları yöneten kimdir? İnsanoğludur. Demek ki en güçlü insanoğludur. Öyle değil mi? Koca ne diyelim balinalar var. Mesela en fazla balina avı biliyorsunuz Japonya'da yapılıyor. Yani Japonlar bu işi çok hani ne diyelim iyice beceriyor. Japonlara baksan bu kadarlar hepsi. Belki en uzun boylusu bir 60 boyunda. Tamam mı? 5-10 kişi bir şey icat ediyorlar. Sonra bakıyorsun ki belki bir gemiyi dolduracak balinayı ne yapabiliyorlar? Yakalayabiliyorlar. Sonra küçük küçük parçalara ayırıp bütün dünyaya satıyorlar onu. Demek ki o yönetiyor. En güçlü varlık sensin. Ha, dolayısıyla bu dünyadan haşa Allah'ım neyi Allah'a şirk koş? Senden zayıftır o. Senden çaresizdir. Zaten hani putperestler yani bir tahtaya, bir taşa, bir sığıra, bir şuraya buna tapanlar bunların hepsi nedir? Senden aciz, senden zayıf, senden daha fazla yardıma muhtaç olan varlıklar. Sonra kalkıyorsun bunu yerleri ve gökleri yaratan, eşsiz kudrete sahip olan Allahu Teala'ya denk tutuyorsun.
Allahu Teala'nın şu dünyada yaratmış olduğu ne varsa bizim hizmetimize, halakalakum diyor ya, sizin için yarattı. Dedikten sonra inni ca'ilun fil ardı halife, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor. Yani hem dünyadakileri senin için yarattım, hem de bunların üzerinde yetki sahibi olan sensin ama yetkinin sınırlarını ben belirliyorum sana. Değil mi? Yani biz dünyada şöyle değiliz. Bir eve misafir olursunuz, önünüze ne getirirlerse, değil mi? Yani ondan alırsınız ama bir minnet altında. Aslında biz de Allahu Teala'nın minneti altındayız ama bunu ne diyelim ona, hani belki fiilen Yüce Mevla daha ilk nankörlükte elimizden ne yapmıyor? Almıyor yani. Ama böyle bir nimetle biz de muhatabız. Bu nimetlerle beraber bu nimetleri yönetme yetkisini de Allahu Teala ne diyor? İnsanoğluna verdiğini beyan ediyor. Bu da büyük bir nimettir. Yani hem yeryüzündekilerin senin için yaratılmış olması hem de onları idare etme yetkisinin sana verilmiş olması bir başka nimettir. Yani buna da karşı nasıl nankör olursun, nasıl inkarcı olursun?